Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu motifli hırkamızın Afrika menekşesi yapmıştık daha önce. Onun yapılışını, motiflerim bitti. Motiflerimi şöyle bir dizdim. Şekil bu. Böyle ekran resmi almak isterseniz şöyle 5 tane ön, 5 tane arka. Şunlar şu iki omuz, iki omuz. Böyle bu şekil. Şimdi ben bunları tığla birleştirmeyeceğim. Dikerek birleştirdim. Şunlar bu böyle birleştirdim ben. Böyle daha önceki motiflerimi de ben böyle birleştirmiştim. Gayet güzel duruyor. Şimdi ben bunu nasıl birleştirdiğimi göstereceğim size. Siz dediğim gibi şu şablon resmini falan, ekran resmi falan almak isterseniz bu şekilde önce bir dizersiniz motiflerinizi. Şunlar kollarımız olacak. 3 6 motiften kolumuz oluşacak. 6 diyorum, 9 motiften. Pardon. Şöyle 9 tane motifi biraz kısa olabilir. Kısalığını da şuraya biraz şu trabzandan kol ucuna patını öreceğiz. Şöyle 9 motif. Şöyle sıralayacak olursak da şu şekilde. Şura omuzumuz ya. Bu şekilde dizeceğiz. 9 motif burası. 9 motif de karşının kolu olacak. Toplam 67 motif yaptım. 67 motif gidiyor bu hırkamıza. Şimdi ben birazcık nasıl eklediğimi göstereyim. Şöyle ters tarafını, motifimizin ters tarafını alıp bunu böyle şöyle, şimdi bu şey yerindeyiz, şu kenar yerindeyiz. Şuradan başlayarak şurada ikili ikili yerlerimiz var. Hani şu örgünün şu ikili yerleri. Bunun birer kanadını bu tarafındaki düz tarafa kalacak. Şurayı yapacağız. Böyle bir bunun kanadını, bir de bu karşının kanadını alarak böyle bu şekilde birleştiriyorum ben. Çok da güzel duruyor. Böyle arada bir tane atlayıp atlarsanız buradan da atlayın. Diyelim bir tane şunu atladık. Şunu aldık. Hani daha erken dikersiniz. Belli olmaz. Bir şey olmaz yani. Şöyle karşı tarafı da atlarsınız. Ben şimdi bu bir tane atlamayacağım. Arada bazen bir tane atlıyorum böyle. Belli olmuyor yani. Böyle eklemesi bu şekil. Buraları denk getirirsiniz artık. Sayıları zaten aynı. Denk gelir yani, gelmesi lazım.
Böyle bu şekilde dikmeyi gösterdim. Şimdi çevireyim. Bakın ne kadar düzgün duruyor. Motifin hani tek kanatlarını arkadan diktiğim için motif olduğu gibi bu tarafta tamam böyle dümdüz çıkıyor. Hani tığla ekliyorlar bazıları üstten falan. Biz öyle istemedik öyle yapmak. Böyle daha güzel oldu. Böyle siz bilirsiniz artık. Başka şekilde ekleyebilirsiniz yani istediğiniz bir ekleme şekliniz varsa. Böyle bunları tamamladıktan sonra şeyini göstereceğim. Kenar patlarını falan göstereceğim. Şimdi buraları ekledim. Kolları bu şekilde ekledim. Omuza eklenme şekli de böyle olacak. Şöyle. Burası buraya dikilecek. Sonra da böyle kollar dikilecek. Şimdi ben böyle 3 motifle yapmıştım kolu. Siz hani kolunuz uzunsa 4 de yapabilirsiniz ama 4 de uzun gelir. Çünkü bu düşük kol oluyor. Şuraya birazcık şey yapacağız. Trabzan yapacağız biz. Kolumuza göre, uzunluğuna göre ayarlayıp. Böyle dikiliş şekli. Şöyle şu şekil bunlar bitti. Kolları da ekleyip şöyle böyle yelek şekli. Şurada kollarımız. Kollar da buraya. Böyle olacak. Böyle bu şekilde şu kollar eklenecek. Şurası gösterdiğim şekilde dikilecek o dikme şeklim. Yine bura. Sonra da buralara trabzan gideceğiz iki sıra. Burasına, burasına, altına ya da ne kadar uzunlukta istiyorsanız kol ucuna. Öyle. Şöyle hırkamı bitirdim. Eklemesi bitti. Şu alt şeylerini yapacağım. Böyle bir trabzan yaparak alt bantları yapılacak. Kolunun bir tanesini yaptım. Şöyle bir taneyi ben yaptım. Bir tanesini yapmadım. Şimdi aşağıdan başladım. Şu hırkanın bir ucundan başladım şuradan. Şöyle her bir trabzana, her bir ilmeğe bir ilmek batarak. Şöyle bakın.
Bu şekilde trabzan yaparak bu altı bitirdim. Şurada köşede dönüş yerde aynı motifin burası gibi geçtim. Şu şekilde. Bakın. Böyle geçtim. Şimdi bu boyun kısmına geldim. Burayı size göstermek istedim. Belki burayı yapamazsınız diye. Şuraya geldim. Şimdi burasını göstereceğim. Şöyle her bir ilmeğe bir tane batarak, bu arada hangi tığla yaptıysanız onu kullanırsınız bu kenarına da. Aynı sıkılıkta olsun. Böyle burayı kaç sıra yapmak istiyorsanız o kadar yaparsınız. Şimdi buraya geldim. Burasını şu deliğin buraya battıktan sonra ortadakini atlayıp karşı tarafa batarak geçeceğiz. Direkt karşıya geçeceğiz. Şöyle şu kadarcık bir delik oluşuyor ama burada şöyle biraz daha küçük yaparsak böyle şuranın devamıymış gibi oldu. Böyle her trabzana bir tane batarak bunu istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Burada da yine buraya geldiğimiz zaman bir tane buraya batınca, şu tepeye battım mı diğer şu karşı tarafa geçeceğiz. Şöyle buradan şu karşı tarafa, şu araya batmayacağız.
Diğer sıralarda da aynı şekilde yaparsınız orayı. Geçiş yerlerini. Köşe dönmelerinde de aynı motifte yaptığımız gibi zincir çekerek iki zincirle köşe kısmını dolarak yapacağız. Şimdi buradan direkt karşı tarafa batacağız. Böyle bu şekilde tamamlayacağız bütün sıralarımızı. Şöyle o deliklerin devamı gibi biraz delik kalıyor burada. Ama şöyle düz bir görünüm oluyor. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi hırkamız bitti. Tamamını yaptık böyle. Kolları, şu kol uçları, şu şekil. Şu kadar yaptık. Kolumuza iyi geldi. Bunu kolumuzu ölçerek yaptık. Buranın azlığını, çokluğunu. Alt kısmına da kenarına 3 sıra gittim bu trabzanın. Alta biraz daha fazla gittim. Hem biraz hırkamın boyu kısaydı. Uzasın diye daha fazla gittim. Siz bunu ister bir motif olarak daha uzaltabilirsiniz. İsterseniz de bunu bir iki sıra daha uzun yapabilirsiniz. Kötü durmuyor yani. Şöyle gayet güzel oldu. Omuzu çok yukarıya toplanmaz. Böyle bu şekil oldu. Güzel oldu. Giyince güzel duruyor. Böyle hırkamız bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.